Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine sizlerleyiz. Yoğun bir çalışma tempomuz var. Bu ara fazla çok video çekemedik ama şimdi gelen sorularımız var. Hemen yine konuya girelim arkadaşlar. Şöyle ki sınavlar belli olmuş. ÖYS, ÖSS vardı bizim zamanımızda. Şimdi üniversite sınavları değişmiş. Bazı arkadaşlarımız fakülteleri belirliyorlar. Ama farklı fakültelerde okumak istiyorlar. Mesela İstanbul'da okumak istiyorlar, Ankara'da okumak istiyorlar ama puanları atıyorum işte Burdur'a yetiyor, Erzurum'a yetiyor veya işte Van'a yetiyor. Nasıl yaparız? Öteki sene bir daha mı hazırlanalım? Gibi sorularla bana özelden yazan arkadaşlar var. Arkadaşlar dikey geçiş ve yatay geçiş denilen olaylar var. Bunları bilmeniz gerekir. Şöyle ki üniversiteye girdiniz arkadaşlar. Atıyorum Van'da okuyorsunuz. Ama aileniz Ankara'da veya Burdur'da. Siz de orada okumak istiyorsunuz. Yani okuduğunuz şehirdeki fakülteden başka bir şehirdeki fakültede devam etmek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir yıl dershaneye hazırlanıp bir daha sınava girip bir daha tercih yapıp kazanmak yerine bence şöyle olabilir. Girersin abi. Nerede? Kırıkkale'de mesela atıyorum. Girdin derslerinde ilk %10'a girersen sınavda, okulda ilk %10'a girersen sana hak veriyor devlet. Diyor ki tercih yapabilirsin. Başka okullar yatay geçiş yapabilirsin. O okullardaki kontenjana göre geçiş yapabiliyorsunuz. Biz bunu mesela ben 94'te üniversiteye girdiğim zaman bizim sınıfımızda bir tane bayan kardeşimiz, kız kardeşimiz diyelim. Ailesi Ankara'da okuyordu ve Ankara'ya yani yapamadı Van'da. Derslerini çok iyi tuttu. İlk %10'a girdi ve yatay geçişle Ankara'ya geçti. Ankara'da mezun oldu. Ankara'dan mezun oldu. Yani böyle bir hakkınız var arkadaşlar. Yani girdiğiniz fakültede derslerinizi çok iyi tutarsanız kontenjan açık olan fakültelerin tercih sırasına koyuyorsunuz. Atıyorum yazarsınız Ankara 1. sıra, İstanbul 2. sıra, Burdur 3. sıra gibi mesela. Farklı fakültelerden oralara geçiş yapabilirsiniz. Bu bir. Geçtiğiniz zaman ne olacak? Hem sene kaybınız olmamış olacak. Bu bir. Gördüğünüz dersler zaten ortak dersler. Derslerden de muaf olacaksınız. İkinci sınıftan devam edeceksiniz arkadaşlar. Bu çok büyük bir avantaj. Onun dışında geçişler nasıl oluyor?
Bir de bir denklik olayı var. Onu da sormuşlar. Onu da hemen dile getireyim. Yani geçişler eğer %10'a girersen istediğin fakültenin kontenjanı açık olduğu zaman direkt geçebiliyorsunuz. Bu net. Yani Van'da okuyorsan Ankara'ya geçiş yapabilirsin. Ve Ankara'da okuyorsan Van'a da geçiş yapabilirsin. Hiç problem yok. Bütün fakülteler arasında geçiş yapabilirsiniz. %10'a girerseniz başarı oranınıza göre. Geçişler bu şekilde. Denklik ise o da bize gelen sorulardan bir tanesi. Yani bir tane arkadaşım şimdi Türkiye'de bitirdi okulunu. Yurt dışında hekimlik yapmak istiyor. Denklik nasıl olur diyor. Ve adam yurt dışında okumuş. Türkiye'de hekimlik yapmak istiyor. O da çok önemli. O da denklik olması lazım. Şimdi Türkiye'de okuduk, bitirdik. Almanya'da hekim olmak istiyoruz diyelim. Veteriner hekim olmak istiyoruz. Oranın dil sınavları var arkadaşlar. Önce dil sınavını geçeceksiniz. Dil sınavındaki yeterli aldıktan sonra denklik için sınavları var. Devlet size diyor ki işte şu zaman şu tarihte bir sınav var. Ona giriyorsunuz. O sınavda geçtikten sonra benim yanlış hatırlamıyorsam birkaç yıl orada ek okuyorsunuz. Yani bizdeki derslerle oradakilerle arasındaki bazı uyuşmayan şeylerden dolayı bir iki sene daha okuyorsunuz. Dil sınavını geçip yeterlik sınavını geçtikten sonra orada hekimlik yapabiliyorsunuz. Gelelim yurt dışında okudunuz. Mesela Ukrayna'da var veteriner fakültesi. Lviv'de olması lazım. İnanılmaz düşük bir puan. İnanılmaz da komik paralar. Okudunuz. Gelip Antalya'da ya da işte Türkiye'nin herhangi bir şehrinde klinik açabilir miyiz diye soruyorsunuz. Soruluyor bunlar. Yapan arkadaşlarımız var. Kardeşim denklik olmuyor. Yine bu sefer Türkiye'de seni sınava sokuyorlar. Denklik sınavına. Bu sınava girip bu sınavda başarı elde etmeniz lazım ki bir de derslerin şeylere bakılıyor. Değerleri, kredileri gibi. Onlar da yeterli gelirse buradaki sınavda geçerseniz Türkiye'de klinik açabiliyorsunuz. Onun için şimdi sınavlar belli oldu. İşte bana yorumlarda yazan arkadaşlarımız da var. İşte şurada mı okusam, burada mı okusam diyen. Arkadaşlar buradaki olay, akademisyen olmak istiyorsanız çok farklı bir olay. Pet klinik açmak istiyorsanız daha farklı. Büyükbaş çalışmak istiyorsanız farklı. Özel sektörde çalışmak istiyorsanız farklı. Yani bence bunlara önce bir kafanıza hayal edip, yani ben klinik açmayıp akademisyen olmak, yani bir doçent, profesörlüğe kadar akademik kariyer yapmak isteseydim, ben derim ki hiç fark etmez. Hangi üniversitede okursam okuyayım. Bittikten sonra zaten yüksek lisans mezunuyuz. Doktoramı yaparım. Oradan yardoç, doçent, profesör. Sonuna kadar ve benim sınıf arkadaşlarım %80'i şu an profesör oldu arkadaşlarım. Doçent, profesör.
Ama ben pet sektöründe çok iyi olmak istiyorum diyorsan, biz kendimizi geliştirerek bu halde olduk. Ama geliştiremeyen arkadaşlar o zaman ben kendimi geliştiremem ama iyi bir yerde okumak istiyorum diyorsan, mesela bir İstanbul Üniversitesi okunabilir yani arkadaşlar, gayet de kedi köpek ve pet üstüne çok başarılı yani. Çünkü neden? Çok fazla hayvan var. Yani şehir çok büyük zaten İstanbul. Gelen vakalar çok. Daha çok pratik yapma imkanınız olduğu için İstanbul, Ankara öyle. Yani bizim 100. yıl öyle. Yani böyle Uludağ Üniversitesi öyle. Yani bu da üniversiteler çok iyi demiyorum arkadaşlar. Bütün üniversitelerimiz iyi ama şimdi bir Kırıkkale'de kaç tane kedi köpek vakası gelebilir şeye, bir hayvan hastanesinin kliniğine? Günde 5 tane gelir ama İstanbul'da 5000 tane gelir. Yani ya da bir Uludağ Üniversitesi'nde 300 tane gelir. İşte bir Ankara'da 700 tane gelir günlük vaka. Hani rakamlar anlatabiliyorum herhalde. Sayılara takılmayın. Ondan dolayı pratiğiniz artacak. Yani onun için benim size tavsiyem bir, ne olmak istediğinizde, yani veteriner fakültesi bittiği zaman ne olmak istediğinize karar vererek tercih yapın. İki, ben veteriner fakültesini bitirip reprezanlık yapabilirim. İşte pet shop hekimliği yapabilirim. Ondan sonra büyük firmaların, işte tavuk firmalarının, et firmalarının entegrelerde hekimlik yaparım diyorsanız, hani kafamızdaki çizgi buysa o zaman hiç şey yapmayın. Herhangi bir veteriner fakültesinden mezun olabilirsiniz. Ama ben büyük başta çok başarılı olacağım diyorsanız bence bir 100. Yıl Üniversitesi. Yani burada yani günde 10 tane kedi köpek geliyorsa 100 tane büyükbaş geliyor. Yani bu işin merkezi orası. Ama ben kedi köpek çalışacağım, pet sektöründeki ağırlık vereceğim diyorsanız o zaman da İstanbul, Ankara, Uludağ gibi sıralamalar, işte Burdur gibi sıralamalar devam eder arkadaşlar. Bunlara karar verin. Şimdiden yönünüzü belirlemeniz gerekiyor bence. Onun dışında zaman kaybetmeyeyim diyorsanız girin bir fakülteye, derslerinizi çok iyi tutun. Yatay geçiş yapabilirsiniz. Çok büyük hakkınız bu. Türkiye'de puanınız tutmuyor, ben illa veteriner hekim olmak istiyorum diyorsanız yurt dışında okuyup ondan sonraki süreçte Türkiye'ye döndüğünüz zamanki sınavlara hazır olun. Çünkü burada da bir sınavlara gireceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar size verebileceğim bilgiler. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Yine kafanıza bir şey takılırsa bu dönem tercih yapılma sırası zamanı anladığım kadarıyla. Tercihlerinizi düzgün yapın. Bizlere danışmak istedikleriniz varsa danışabilirsiniz. Biz her zaman size yardımcı olmaya devam edeceğiz. İyi günler dileriz. Genç arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.